Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Hayırlı günler diliyorum. Ee, karlı bir havadan hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Yine Altın Kangal Köpek Çiftliği'nde e, nasıl bir meşakkatle mücadele ettiğimizi sizlere kısaca göstermek istedim. E, zaman zaman kanalımıza video gönderiyoruz. E, biraz ara uzuyor malum işlerimizden dolayı. Bu yüzden de bugün bir sizlere kısa da olsa bir video yapmayı düşündüm. Şimdi e, aşağıda koyunlarımız var arkadaşlar. Koyunlarımızı besliyoruz. Malum e, hava burada bayağı soğuk ve iki bin rakımda e, besliyoruz bu hayvanları biz. Dolayısıyla da hava bayağı bir e, soğuk oluyor burada. Zaten memleketimizi bilirsiniz, Sivas soğuk bir iklimdir. Ee, yaşadığımız yerde daha yüksek bir bölge olduğu için daha soğuk olmaktadır. Aşağıdaki e, koyunlarımız var, keçilerimiz var. Onları da besliyoruz. Kangal köpeklerimizin yanı sıra. Tabii ki bu hayvanlara e, güzel imkanlar sağlamak lazım. Bu yüzden de imkanları biz insanlar sağladığımız için e, onların rahat etmesi için çalışmamız lazım. Onların işte yiyeceklerini, gıdalarını, sularını vesaire e, güzel bir şekilde temin etmemiz lazım. Böyle olunca da tabii ki işlerimiz biraz daha yoğun geçmektedir. E, malum burada en büyük sıkıntılarımızdan biri e, hayvanlarımızın suları donmaktadır. Suların donmaması için işte onların tedbirlerini alacağız. E, hayvanların gıdalarının işte daha böyle soğuk değil de hasta etmeyecek şekilde onların gıdalarını ılık bir şekilde vermeye dikkat edeceğiz. Özellikle e, arkadaşlar yavrularımız, e, onlar biraz daha hassas oluyor çünkü küçükler. Üzerlerinde hepsinin ısıtıcı yanıyor. Fakat e, tabii ki ne kadar da olsa yetersiz oluyor. E, çünkü çok soğuk olduğu için hayvanlarımızı iyi muhafaza etmemiz gerekiyor. E, tabii kışın e, fazla yavru almıyoruz. Çünkü şartlar zor olduğu için e, hayvanlara da günahına girmeye gerek yok. Doğum yapabilecek gerçekten annelik içgüdüsü güzel olan dişilerimizi özelle seçip kışın onlardan yavru alıyoruz ve e, imkanlarımız doğrultusunda hani yavrularımızı muhafaza edebileceğimiz güzel yerlerimiz var. Oralara yetecek şekilde yavru alıyoruz. Böyle olunca da e, tabii ki yavru kısıtlı oluyor elimizde ve isteyen arkadaşlarımıza da yavru belki e, temin edemiyoruz. Bu konuda da onlardan hani e, bizi maruz görmesini isteriz. Hayvanlarımızı doyurduktan sonra, onların ihtiyaçlarını giderdikten sonra malum içeride oturuyoruz. Zaman zaman ısınıyoruz, geri tekrar dışarıya çıkıyoruz. Onlarla uğraşıyoruz, üşüyoruz, geliyoruz, oturuyoruz derken işte sürekli günümüz burada geçiyor arkadaşlar. Burada işte evimizde e, sobamız var, sobamızı yakıyoruz. Gözüne patates, kestane, ayıptır söylemesi. E, böyle kışın köy yerlerinde, böyle işte çiftlik ortamlarında böyle şeyler daha güzel oluyor tabii ki. Tabii buraya gelip de bu ortamı da e, görmek veya bu ortamı yaşamak isteyen arkadaşlarımıza da, büyüklerimize, küçüklerimize başımızın üstünde yeri var. Her zaman bekleriz. Buyursunlar, gelsinler, misafirimiz olsunlar. E, tabii yollar kapanabilir. E, burada kalabilir. Bizim için güzel olur, daha iyi olur, muhabbet olur, e, ayrı bir heyecan olur, bir anı olur yani. Onu da tabii göz önüne alaraktan gelsinler. Bizim için problem yok. Kendileri için söylüyorum ben bunu. Yani herkesi bekleriz arkadaşlar. Buyursunlar, gelsinler. Burada nasıl bir mücadele verdiğimizi, bu hayvanların kolay kolay böyle e, üremediğini, e, ne yaptığımızı, nasıl ettiğimizi görmelerini de isterim tabii ki, beklerim. Şimdi e, arkadaşlar bugün hava soğuktu. Yine videolarımıza içeride böyle devam ettik. Tabii dışarıdan görüntüler de alıyorum. Ee, kısa bir video yapalım dedim. YouTube kanalımız e, zaman zaman videolarımızı atıyoruz. Aktif kalması lazım. Bu yüzden de yani video elimden geldiği kadar boş bir zaman bulduğum zaman hemen video çekmeye şey yapıyoruz. E, bu arada misafirimiz falan da çok oluyor. Biraz önce burada misafirlerimiz vardı. E, onlar gittikten sonra hemen böyle bir kısa bir video yapıp bir kanalımıza atalım. Amacımız aktif kalmak. Videolarımıza devam ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.